Yılmayacağız. Amedspor halktır, halk Amedspor'dur. Takımlarımız şehrimizin ve halkımızın vicdanı ve mücadelesinin sesidir. Amedspor'a bakanlar salt bir kulüp değil, milyonların duygusunu, ümidini ve coşkusunu görecektir. Değerli Amedsporlar, tabii ki bütün bunları hayata geçirebilmemiz için güçlü, sürdürülebilir, kendi öz kaynaklarımıza dair bir ekonomik politika da inşa etmemiz gerekiyor. Evet, zaman alacak belki bugünün ekonomik koşullarında. Ama bu planı hayata geçirebilmemiz için de Amedspor'a gönül vermiş herkesin, her yurttaşın Amedspor'a gücünün yettiği kadarıyla destek sunması, kurumlarımızın da Amedspor'un bu ekonomik sorunlarında destek olması gerekiyor. Evet, anlatıldı büyük bütçelerle kulüplerin nasıl yönetildiğine. Bu kulübün nereden geldiğine de hepimiz tanıklık ettik. Ama evet, maalesef futbol aynı zamanda endüstriyel bir alan. Bu anlamda ekonomik desteğe de yine bu kulüp kendi öz kaynaklarıyla gücünü oluşturana kadar topluma ve kurumlara desteğine ihtiyacımız vardır.